Hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Ee, şimdi şöyle bir kalkan satın aldım arkadaşlar. altı M'e. Şu kalkana hızlıca bir artırma atacağım. yetmiş level sandığından çıkmıştı. Deneyelim. Sersemlik, bağışıklık, güç, yavaşlatma. Bence ideal. Tam da satılabilecek bir Efsun geldi. Bunu bu şekilde satacağız. Gece B B S'ye indirim geldi. Lycan'ımızın yanına keskinlik açtık bir adet. Şimdi epimiz bitmişti dün. Bayağı bir Efsun atmıştık. Aynen bundan bir adet aldık. Bunu Ninja'mızda açacağız. Açalım abi. Dehşet, çöp. Bir keskinlik çıktı. İki çıktı. İki adet keskinlik çıktı. Fena sayılmaz. Şimdi e, Lycan'ımızın yan hesabındayız. üç oldu. Hop. dört oldu. beş oldu. altı oldu. Mükemmel. altı adet çıktı. Demek ki bu hesap şanslı. Nick'i de güzel zaten. Ucube. Şöyle bir abanoz küpe satın aldım. yetmiş level sandığından Efsun nesnesi çıkmıştı. Güzel geçti. Çok iyi. Şöyle çöp. Çöp. Bir daha çöp.
Sağlık olsun, Efsun attık ama Efsun gelmedi. Bu şekilde kalsın. Elimize Efsun geçtikçe Efsun atmaya devam edeceğiz. Evet, Metin ikinin en güzel eventine hoş geldiniz. Dünya Boss spawn oldu. E, bu Dünya Boss'un sandığından boss sandığı da atabiliyor. Kaplan parası atıyor zaten. Kaplan parası da kıymetli. Boss'un sonunda kayda devam edeceğim. Evet, sunucuda ilk kez Dünya Boss eventine katıldım. Şöyle bakalım kaçıncı olmuşuz. Üçüncüyüz, güzel. Ödülümüzü teslim alalım. elli kaplan parası geldi. Oha! Bu sandığın çıkmasını hiç beklemiyordum. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Bence sandığa tek attık. Bundan sonra hiçbir şey atmasa da ben okey. Evet, az önce elde ettiğimiz pet yumurtasını e, arkadaşa getirdik. Kendisi bizim küpemizi yirmi şeytan yakaladı. Efsunlu falan da kendisi attı. Kendisine hayırlı olsun. İnşallah canını sıkmaz. Az önce iki adet yeşil şans kutusu satın aldık kaplan parasıyla. Bakalım şansımıza içinden ne çıkacak.
Videonun kapanışını item tanıtımıyla yapalım. Hesabımızın üstünde şu anda altmış şeytan, doksan iki şimşek mevcut. Silah fişimiz şu şekilde. Kostüm, kostüm kafalığı, kuşağımız. Silahımız yetmiş level silahı. Ayakkabı efsunsuz, kolye iki K H P'li, bilezik on beş şimşek, zırhımız on beş şimşek bir K H P. Kaskımız ilk videodan efsunladığımız kask. Kalkan sersem yirmi şeytan, küpe şeytanlı. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?